Merhaba. Bugün size başka bir teşvik ve destekten bahsedeceğim. 5. bölge yatırım desteğini eminim duyanlarınız olmuştur. Peki 5. bölge yatırım desteği içine enerji verimliliği yatırımlarınızı da dahil edebileceğinizi biliyor muydunuz? Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle, eğer yıllık 500 ton eşdeğer petrol yani 500 TEP üzerinde enerji tüketiminiz varsa ve yapacağınız yatırım 5 yılın altında basit geri ödeme süresiyle kendisini amorti ediyorsa bu yatırımınızı 5. bölge yatırım teşvik destek programına sokabilirsiniz. Ama bir şartla. Enerji yoğunluğunuzu uygulamayı yapacağınız proses ya da işletmede %15 veya daha üzerinde düşürmeniz gerekiyor. Peki birinci bölge teşvik bölgesi içindesiniz. Yani belki İstanbul'da, belki bir büyük şehirdesiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Enerji Bakanlığı'na 5. bölge teşvik ve desteği için başvuracaksınız. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan geçici teşvik belgeleriniz hazırlanacak ve nihayetinde yapılan inceleme neticesinde %15 enerji yoğunluğunuzu azalttığınızda teşviği almaya hak kazanacaksınız. Neyi mi kapsıyor bu teşvik? KDV istisnası, alacağınız makinenin gümrük vergisi istisnası, hatta bu ekipman için eğer bir personel çalıştırmanız gerekiyorsa sigorta desteği, hatta bu yatırım için gerekli bir alan gerekiyorsa bu alanın desteği gibi. Ve en önemlisi finansal olarak da döviz bazında kullanacağınız krediye 2 puan, TL bazında kullanacağınız krediye ise 5 puan devlet tarafından destek verilmekte. Ne dedik? Destek var, teşvik var, hibe var, bahane yok. Hadi enerji verimliliği yatırımlarımızı yapmaya devam edelim. Geleceğimizi ve çocuklarımızı geleceğini daha da güzelleştirelim.